Efendim esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepimizin üzerine olsun. Güç, kuvvet ve kudret Allah'ındır ve Allah'tandır Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Şükürler olsun bugün de Büyüklerin İzinde programıyla huzurlarınızda olmanın mutluluğunu yaşıyor. Yüce Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Semerkant'ta metfun bulunan Ubeydullah Ahrar Hazretlerini bir önceki programda konuşuyorduk. Biraz yakından tanıdık, hayatını tanıdık, ilmi hayatındaki üstadlarını, halifelik aldığı mürşidini öğrendik. Şimdi de yine hayatını kaldığımız yerden kıymetli Adem Topal hocamdan dinleyeceğiz. Nasihatleriyle bereketleneceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Cümlemizden hocam.
Allah dostlarından bahsetmek insana cennet yaşattırır.
Elhamdülillah.
Benim kanaatim böyledir. Bazen bunların hayatını okurken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını da hatırlamış oluyorsunuz. Yine siyer okuduğumda görmüştüm. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde seferden dönerken güneş batmak üzere ama ikindiyi henüz eda etmemişler. Mübarek endişe etmeyin diyor. Gittikleri durabilecekleri yerde durduktan sonra ikindi namazını kılıyorlar. Güneş birdenbire batıyor. Yani normalde anlatan diyor ki güneş ondan çok evvel batmalıydı. Biz şunu biliyoruz. Peygamberlerde mucize olan gözüken şeyler onun ümmetinden Evliyaullah'ta keramet olarak gözükür. Mevlana Zade Nizamettin adında bir müridi diyor ki bir kış günü Ubeydullah Ahrar Hazretleri ile bir köye gidiyorduk. Günün en kısa olduğu bir dönemdi. Fakat gideceğimiz köye bayağı mesafe vardı ve güneş batmak üzereydi. Ben endişelendim. Yani yolumuzu bulama çok o zaman zifiri karanlık, kışın çok karanlık olur. Bana dedi ki diyor endişelenme, atını hızlı sür. Ve biz hızlı bir şekilde atımızı sürdük. Sanki güneş çakılmıştı. Köye ulaştık, güneş birdenbire battı diyor. <laughs> Ortalık zifiri karanlık oldu. Bunun bir benzerini bana anlattılar. Gavs-ı Sani Hazretleri Umre'ye gittiğinde Arafat'ta mangal yapmış sofiler. Hatme yapılacak, vakit darlaşmış. Sofiler diyor ki güneş sanki sabitlendi. Hatme yapıldı, hatme yapıldıktan belki beş on dakika sonra güneş battı diyor. Ama normalde güneşin batması lazımdı. Şahit olanlar anlattı, ben onlardan dinledim. Bu zatlar Allah'ın, Resulullah'ın çok sevdiği kimseler. Dolayısıyla hem Allahu Teala bunlara ikramda, ihsanda bulunuyor, hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlara himmet ediyor. Ha, kabul etmeyen, onun için Yunus'un dediği gibi diyoruz, bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin talebelerinden biri de ticaret işlerine bakarmış. Müritlerinden birisi. Diyor kervanla bir yerden geliyoruz. Şeyhimin de Malları var kervanda, eşkıyalar bastı diyor. Ve ben o zaman şöyle mütalaa ettim. Şeyhimin mallarını bu eşkıyalara cenk etmeden teslim etmeyeceğim. Şeyhimin mallarını korurken en iyisi şehit olayım ve kılıcıma davrandım. O esnada da şeyhimden himmet istedim. Kendimi o anda Ubeydullah Ahrar Hazretleri gibi gördüm diyor himmet isteyince ve müthiş bir cenk yaptım. Eşkıyalar bizi bırakıp korkup kaçtılar ve kervana da bizim şeyhimin mallarına da hiçbir zarar olmadı diyor. Kendisini ziyarete gittiğimde durumu anlattım ve dedi ki zayıf kimseler eğer kendi kuvvetlerine güvenmez, büyüklerden himmet isterlerse büyükler onlara himmet eder, o zayıflar kuvvetleri yener dedi diyor. Hatta anlatırlar bizim İstanbul'da komşumuz, dostumuz Şeyh Yahya Beşiktaşi Hazretleri güreşi çok severmiş. Kendi de güreşçiymiş. Zayıf güreşçilere kuvvetli güreşçileri yendirirmiş. Yani zayıfa himmet eder, zayıf güreşçi kuvvetli güreşçiyi yenermiş. Şimdi bunlar böyle bir e, durumları var. Taşkent'te şeyhlik iddiasında bulunan birisi gelmiş, taciz etmiş mübareği. Önce ona cevap vermeye makul bir şekilde çalışmış. Fakat adam ısrar edince akılsız bir adamla ne uğraşıyorum diye elindeki havluyu adamın suratına doğru çarpmış. O adam ondan sonra akli melekelerini kaybetmiş. Yani bunlar sabırlıdır. Ama celal tarafı da Allahu Teala'nın tecelli ederse ondan kurtuluş da yoktur. Geçen ben bizim çocukların annesiyle giderken bir türbe önünden geçiyorduk. Fatiha okuduk. Dedim aklıma geldi. Şam'da çok türbeler var. Çok mezarlıklar var. Çok büyük zatlar var.
Hı hı.
Bir Yahudi her sabah işe giderken önünden geçtiği türbeye tükürürmüş. O zat halimmiş. Artık en sonunda demek ki buraya geldi derler ya, bir de karşıdakine tükür demiş. Karşıdaki zat celalliymiş. Ona tükürür tükürmez bir tokat geldiği gibi adam geberivermiş. Celal'le halimlik arasında bu kadar ciddi fark vardır. Gene Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin yakınlarından birisi bir defasında haram bir iş yapmak istemiş. Mübarek ona seslenmiş. Ne yapıyorsun? Adam vazgeçmiş. Daha sonra demek ki nefsi iyice azmış o kişinin, şarap istemiş bir hizmetlisinden ve evi ikinci kat iple şarap testisini yukarı çekmeye çalışırken testi duvara çarpmış, parçalanmış ve sabahleyin erkenden gitmiş o testileri kimse görmesin diye testi parçalarını toplamaya. Mübarek evine gelmiş. Demiş o testi parçalanmasaydı biz bundan sonra seninle hiç görüşmeyecektik. Şimdi Allah dostları yakın kabul ettikleri, bende kabul ettikleri, benim dediklerini dünyada muhafaza ederler ki ahirette cezayı hak etmesin.
Ahiret hesap kalmasın.
Kalmaz. Yarbay abi diyor ki ben sofi olduktan sonra sinemaya gitmedim. Ama bir gün baktım ki Beyazıt'ta bir sinemada harp filmi var. Kendi asker ya. E bunu seyredeyim bari dedim diyor. Harp filmini. Gittim diyor, bilet alacağım. Kuyruk var sırada. Fakat önde sarıklı cübbeli biri duruyor sırada. Allah Allah, hadi ben askerim. Bu, bu neye gelmiş dedim diyor. Bir geri döndü ki Gavs Hazretleri diyor. Onu görür görmez ben diyor oradan hemen kaçtım.
Subhanallah. Vın.
Anladım ki bana harp filmini bile seyretme izni yok diyor.
Allah Allah.
Şimdi bizim halimiz ne olacak diye arada düşünüyorum. Biz televizyonlarda, evde, o zaman sinema vardı, evlerde televizyon yoktu. Her şeyi seyredir.
Şimdi dünya cebimize sığmış.
Her şeyi seyrediyoruz. Cep telefonu hakeza. Gerçekten Sultanül Aşıkîn bir gün bana öyle söyledi. Dedi ki bizim nesil neyse de bundan sonra gelecek neslin işi çok zor. Ve biz bunu bugün yaşıyoruz, görüyoruz. Onun için ey analar babalar çocuklarınızı emin bir ele teslim edin diyorum. Götürün Sultan Hazretlerine teslim edin. Allah'ın izniyle o zat sahip çıkar. Çünkü biz sahip çıkamıyoruz. Bugün çocuklarımıza sahip çıkamıyoruz, anlatamıyoruz. Bir de şunu yapalım. Allah'a kulluğu severek yapalım. Yani namaza kalkarken öfle pöfle kalkmayalım. Zevkle kalkalım ya. Allah'ın huzuruna gidiyoruz. Sevgiliyle buluşacağız. Yanımızdaki, sağımızdaki, solumuzdaki, yöremizdekiler bunu görsün.
O iştiyaki, o mutluluğu.
O iştiyakı, o zevki görsün. O zaman o da iştahlanır. Ama şimdi bakıyorlar ki biz korkudan ibadet yapıyoruz. O da diyor ki nerede, ne bak, niye korkayım ki diyor. Çünkü bilmiyor korkacağını, tanımıyor ki. Onun için sadece bir laf Allah Celle Şanı, söz. Halbuki Allah'ı bilen zatların her an bacakları titrerdi. En ufak yanlıştan korku. Bizde öyle bir durum yok çünkü yakinimiz yok. Böyle biraz sert gittik ama ne yapalım?
Eyvallah hocam. Yüce Rabbim nasip eylesin.
Amin.
İmanın sağlamlığını, kaviliğini, yakinliğini.
Şimdi bu zat çok sohbetler de yapmış.
Eyvallah.
Biraz sohbetlerinden de bahsedelim.
Bereketlenelim inşallah.
Evet, şöyle buyuruyor. Allah adamlarıyla ve akıllılarla beraber bulunmayı, gafil ve cahil kimselerden de uzak durmayı tavsiye ediyor. Diyor ki, cahillerle beraber olmayın, gafillerle beraber olmayın, Allah adamlarıyla beraber olun. Tarikat da adaptır. Buyuruluyor ki, daima kendinden üstün kimselerle arkadaşlık yap. Geçmiş programlarda da hatırlatmıştım, söylemiştim. Bu bana ilk anda ağır geldi. Ne olacak onlar yani diye. Fakat tecrübe gösterdi ki kendinden zayıf, aşağı demeyelim, zayıf kimselerle arkadaşlık yapınca onun haline bürünüyorsunuz. Çünkü gücümüz onu yukarı çekecek kadar kuvvetli değil. O bizi aşağı çekiyor. Bunun çok örnekleri var. Namazı terk edip bir eden biriyle arkadaşlık yapan namazı terk ediyor.
Bu kadar basit.
Basit. Eğer yanlış işler, alkol vesaire alanlar varsa ondan arkadaşlık yapan onun durumuna düşüyor.
Allah muhafaza.
Onun için saadatlar her seferinde kendilerine gelenlere eski arkadaşlarınızı terk edin buyuruyorlar. Bizim buraya gelenlerle arkadaşlık yap. Niye? Onlar sizi bizimle beraber edecektir. Bir gün Beyazıt Bistami Hazretleri sohbet sırasında anlatıyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bir dağınık hali görmüş. Demiş ki aramızda bir gaflet, gafil var. Yok efendim demişler, hep mutat kimseler. Bastonların olduğu yere, asaların olduğu yere bakın demiş. Bir gafil kişinin bastonunu bulmuşlar orada. O dahi meclisin halavatını bozmuş. Baston artık <laughs> kişiyi düşün yani <laughs> ne olur. Bir gün gene Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin müritlerinden biri gafil bir kimsenin elbisesini giyip sohbetine gitmiş. Oturduktan bir müddet sonra mübarek zat şöyle söylüyor. Bu mecliste bir gafilin kokusu geliyor. Böyle dedikten sonra o talebeye dönüp bu koku senden geliyor. Yoksa bir gafilin elbisesini mi giydin? O talebe hemen dışarı çıkıyor, o elbiseyi değiştirip geliyor.
Yani ince bir iş. Şimdi bunları ben okuduktan sonra şöyle düşünüyorum. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buyurmuş ki, devir tarikat devri değil, iman kurtarma devri. Bunu kendi şakirtleri doğru anlamıyorlar. Onu da söyleyeyim. Başa baş olsak onlara izah da yaparım yani. Burada şeyi bölmeyelim. Evet, şöyle söyleyebilirim. Vallahi ve tallahi bugünkü Nakşibendi şeyhleri tarikat yapmıyorlar. İman kurtarmaya çalışıyorlar. Eğer tarikat yapsalar bizi kabul etmemeleri lazım. Daha önce anlattık. Üftade Hazretleri başka şeyhten halifelik almış birini imtihan ederek kabul ediyor dergaha.
Ya.
Hem de ağır bir imtihan. Bize hoş geldin diyorlar. Bir de iltifat da ediyorlar. Niye? İmanımız kurtulsun diye. Ha, arada kabiliyetliler evliya da olur. Sultan Gavsımız Gavs-ı Sani Hazretleri yüz yirmi dört bin veli her devirde vardır. Şu anda doksan bini Seydan-ı Sofisi'dir buyurmuş. Elhamdülillah. O da ayrı bir iş. Bugünkü Nakşibendi şeyhleri, belki de tamamı diğer şeyhlerde insanların birinci hedef olarak imanını kurtarmayı karar vermişler. Onun için de herkese kapılar açık. Hepimiz gidiyoruz. Ben bundan dolayı şöyle aşk meclislerinde bazen sohbetlerde söylerim. Nakşibendileri köpek ısırmaz, yılan sokmaz, akrep sokmaz, vahşi hayvan saldırmaz. Yanlış anlamayın, sofileri değil, Nakşibendileri <laughs> diye de şerh ediyorum.
Ekliyorsunuz.
Ekliyorum. Evet öyledir. Çok gene e, keyfim gelmişti. Şah Nakşibend Hazretleri'nin hayatını yazan Veliler Başbuğu Şah Nakşibend adlı kitapta görmüştüm. Emir Külal Hazretleri yedi sene Şah Nakşibend Hazretlerine hayvanlara hizmet görevi vermiş. Tarikat ameli olarak. Ve diyor ki bir gün bir kurt gördüm. Yaralıydı ve aya aşık olmuştu. Devamlı ona bakıyordu. Gittim yarasını tedavi ettim ve ona dedim ki bana dua et. Kurda demiş. O diyor kıçı üzerine oturdu. Uzun uzun uludu. Allah Celle Şanuhu onun hatırına benim kalp gözümü açtı diyor. Yani hayvan deyip de geçmemek lazım. Hayvanlar ben görmüşüm. Akrep benim sözümü dinlediğini gördüm. Evet, akrebe gel seni faraşa alayım, bahçeye atayım dedim.
Subhanallah.
Bu yedi sekiz kere tekrar etti. Bir kere de değil. Geri geri geldi. Ondan sonra ben onu bahçeye attım. Seni öldürürler yoksa diye.
Subhanallah.
<laughs> Niye? Evet anlar. Çünkü bütün mahlukat Allah'ın kuludur. Yalnız iki varlığa isyan hakkı tanınmış. Hiçbiri isyan etmez. İnsan ve cin. Çünkü mesul tutulmuş. Her ikisine de akıl verilmiş. İyi kötüyü seçme hakkı verilmiş. Bunlar isterlerse isyan da edebilirler. İsyan edenin adresi bellidir. İlâ cehenneme zümera. Cehennemin dibi.
Yüce Rabbim muhafaza buyursun.
İtaat ederse amin. İtaat ederse cennet. Ama diğer bütün varlık Allah'a itaat eder. Buyurmuş ki gene Ubeydullah Hazretleri tasavvuf yolunda bulunan kimselerin vasıfları hakkında Şeyh Ebu'l Hayr tasavvufu şöyle tarif etmiş. Şimdiye kadar evliyadan yedi yüz zatın tasavvuf tarifi hususunda çeşitli söyler söylemişler. yedi yüz zatın bu sözlerini bakmış bu zat. Bütün bu sözlerin özü şu noktada toplanır. Tasavvuf vakti en değerli şeye sarf etmektir. Onun için heh, onun için Müslümana İbnül Vakt, vakitin çocuğu denir.
İbnül Vakt.
Maalesef bu noktada en fazla israf ettiğimiz şey vakittir. Tali şeylerden, lüzumsuz işlerle meşgul oluyoruz. İşte geçen lig bitti, insanlar gece sabaha kadar bir takımın şampiyonluğunu kutladılar. Ne olmuş yani? O futbolcular paralarını aldı. O antrenörler parasını aldı. O kulüp başkanları hava yaptılar. Sen ne yaptın hiç? Boşa gece geçirdin. Ve bunların her saniyenin Allah hesabını soracak. Her kelimenin de hesabını soracak. Fakat dediğimiz gibi asır çok zor bir asır ya. Çok zor bir devirdeyiz. Allah yardım etsin.
Amin, amin hocam.
Diyor ki gene mübarek, insanın kıymeti idrakinin, zekasının bu yolun büyüklerin hakikatlerini anladığı kadardır. Çok güzel şeyler söylüyor.
Yine Sultanımızın Kuddise Sirruhu ifadesiyle hissin kadar hissen vardır.
Evet, aynen.
Tam da buraya denk geldi.
Aynen. Aynen. Gene Şeyh Ebu Talib Mekki Hazretlerinden nakil yapmış mübarek.
Evet.
Diyor ki Allahu Teala'dan başka hiçbir muradın kalmayıncaya kadar gayret göster. Bu muradın hasıl olunca işin tamamdır. İsterse senden kerametler, haller ve tecelliler hasıl olmasın. Gam değil diyor.
Eyvallah.
Hani bazen keramet bekliyoruz ya insanlardan. Büyükler keramet olsun. Keramet aslında İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu buyuruyor ki evliya keramet göstermekten utanır. Ondan sonra bir misal veriyor. Burada vermeyelim onu.
Evet, evet. Daha önce verdik.
Evet. Gene buyuruyor ki mübarek, tasavvuf herkesin yükünü çekmek ve kimseye yük olmamaktır. Allah Allah. Bak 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 bak. Allahu Teala'dan gelen belalara sabırlı ve hatta şükredici olmak lazımdır. Zira Allah Teala'nın birbirinden acı belaları çoktur. Bunu hep anlatırlar büyükler. Aşk meclislerinin şeyidir. Bu kelimeyi de çok sevmiş insanlar.
Eyvallah hocam.
Aşk meclisi kelimesini. Ama gerçek öyledir. Yani biz biraz kalbimizi açabilsek, biraz perdeleri aralayabilsek o meclislerde aşktan başka bir şey olmadığını görürüz. Ama maalesef günlük hayhuyla geliyoruz. İşte adet yerini bulsun, hatmemizi yapıyoruz. Varsa birkaç kelam ediliyor. Ondan sonra dönüp gidiyoruz. Öyle değil.
Yani işin hakikatini görsek aslında oralardan çıkmayı asla istemeyiz.
Evet. Aynen. Şimdi yaşanmış bir şey anlatayım. Ben Erzurum'da Vani Efendi der, dergahımız vardı. Bir gün, evet, bir gün Sofi'nin biri, Hacı Hamza amcamız vardı, Saadatların vekili, Gavs-ı Gavs-ı Kasevi Hazretleri'nin vekiliydi aynı zamanda.
Dursun Ali abiden çok duymuşum. Evet.
Eski bir vekil, tecrübeli. Babası da şeyhti onun. Bir Sofi kardeş, üniversite talebesi, ona şöyle dedi. Ona Hacı Baba diye hitap ederdik biz. Müsaade var mı Hacı Baba dedi. O da var dedi. O esnada yalnız o müsaade istemeden evvel arada bir ayağa kalkıyor, aleyküm selam diyor. Ondan sonra müsaade verince şöyle dedi. Bütün saadatlar geldiler. Ne istiyorsanız verecekler.
Subhanallah.
Evet dedi ve hatmeye başladı. Hatmeyi de bana yap dedi. Yaptır dedi.
Ben estağfurullah çeker çekmez bir vaveyla koptu. Oradaki bütün sofiler de cezbe oldu. Yalnız çok cezbeli iki kişi vardı. Biri Hacı Hamza amca, biri de Mustafa Bülent kardeşimiz. Ona da selam olsun.
Eyvallah.
Hala İzmir'de yaşıyor. Onlarda çıt yok.
Hı.
İkisi yanımda, biri sağ yanımda, biri sol yanımda oturuyorlar. Ben hatmeyi yaptırdım ama duydular mı duymadılar mı bilmiyorum. O kadar şey var yani, gürültü var. Hatme bittikten sonra sordum oradaki cemaati. Ne istediniz? Cezbe istemişler. Fakat ilginç bir şey, hatmeye bir kardeşimiz yetişememişti.
Evet.
Kapı kilitleniyor ya. Kapıda kalmış. Kapıyı açtığımızda yüzü kül rengi gibiydi.
Bana.
Evet. Ne oldu dedik. Onun adı da Yavuz'du. Kardeşim dedi, tam Erzurum şivesiyle.
Evet.
Aklımı yitireceğim dedi. Niye? Dedi, gök kuşağı gibi semadan bir yol açılmıştı. Dünyada görmediğimiz arabanın biri iniyordu, biri çıkıyordu.
Subhanallah.
O Sofi'nin söylediğini o görerek teyit etti bize.
Allah Allah.
Şimdi böyle meclis yani bunlar. Bu meclislerde aşk olmasın da ne olsun?
Eyvallah hocam.
Sonra o Mustafa Bülent kardeşimize sormuştum. Sen ne istedin? Ben dedi kaçırır mıyım? Hemen de rıza ilahi istiyorum dedim dedi.
O yüzden de hiç ses çıkmamış.
Hiç o normalde cezbeli adamdan hiç cezbe olmadı.
<laughs> Çıt çıkmamış. Evet.
Başka bir şey istiyor çünkü.
Eyvallah.
Hep onu istemek lazım.
İlahi ente maksudi ve rızaka matlubi.
İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Gene mübarek buyurmuş ki zikir bir kazma gibidir ki onunla gönülden yabancı duygu dikenleri temizlenir. Enfes bir benzetme yapmış mübarek. İbadetle ilgili ifadesi de şöyle. İbadet emirlere uyup amel etmek, nehyedilen şeylerden sakınmaktan ibarettir. Ubudiyet, kulluk da bu şekilde Allahu Teala'ya yönelmektir diyor. Kendisi de Ubeydullah ya. Ubeydullah Allah'ın kulu demek. İnsanın yaratılmasından murat nedir? Onu da cevaplanmış. Kulluk yapmasıdır diyor. Bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Sadakallah. Ben insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım.
Amenna ve
Onu söylüyor. Onu tefsir etmiş. Kulluğun özü de her halükarda Allahu Teala'yı unutmamaktır. Bizim de yıllardır kanaatimiz böyledir. İbadetin özü Allah'ı bilmektir. Onun için ibadet yapılır. Marifetullah'ı elde etmek için yapılır. Ubeydullah Ahrar Hazretleri buyuruyor ki asıl ve kıymetli olan ilim ilmi ledündür. Şöyle buyurmuş, ilim iki çeşittir. Bir veraset ilmi, biz buna kesbi ilim de diyoruz.
Hı hı.
Kişinin çalışarak elde ettiği ilimdir. Bir de vehbi ilim. Allahu Teala'nın verdiği mevhibeye deniyor ona. Allah'ın lütfettiği ilimdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki diyor, kim bildikleriyle amel ederse Allahu Teala ona bilmediklerini öğretir. Bu hadisi kutsidir.
Amenna ve sadak.
Bunun bizim hayatımızda da önemli bir yeri vardır. Yani biz çok genç yaşta sohbete başladığımızda bununla amel ettik ve çok istifade ettik bu hadisle.
Evet. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Gene buyuruyor ki biz bu yolu kitaplardan değil halka hizmet ederek kazandık ve öğrendik diyor kendisi. Hizmete çok önem vermiş bir zattır.
Evet.
Ama Aydın amcanın sohbetinden bahsetmiştik. Yani insan hizmet ederek, amel ederek ya da aşkla kazanılır.
Hı hı.
Onlarla normal bir gidiş olur ama aşkla füze gibi gidersin demişti.
Elhamdülillah.
Tasavvuf bilgilerinden maksat kendini zorlamadan, uğraşmadan her an Allahu Teala'ya teveccüh ve ikbaldir buyurmuş. Yani her an Allahu Teala'yı hatırlamaktır. Gene yerinde ve zamanda konuşmanın önemini belirterek şöyle demiş. Söz yüce bir şeydir. Zamanında ve yerinde olmalıdır. Onun için atalarımız söz gümüşse sükût altındır demişler.
Beli.
Ve gene şöyle demişler. Sükutumuzdan bir şey anlamayan sözümüzden ne anlayacak diye.
Öyle.
Söz söylemek dilin gönülle, gönlün de hak ile olduğu zaman makbuldür. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Peygamber Aleyhisselam'ın neslinden gelen seyit ve şeriflere çok hürmet gösterir. Daha önce de söyledik bunu.
Hı hı.
Hatta bir defasında şöyle buyurmuş. Seyitlerin bulunduğu bir memlekette ben oturamam. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bağlı bir nesepten gelmenin şerefini taşıyanlara layık oldukları tazimi gösterememekten korkuyorum diyor.
O edebi gösterememekten.
Evet. Bu noktada ilginç bir şey söylemişti rahmetli Hacı İdris. Molla Ali Arıncı Hazretleri Kuddise Sirruhu demiş ki lazımdır ki bir seyide hanımla evlenen arkasını dönerken ondan izin ve helallik alsın. Yatakta ona arkasını dönerken ondan izin ve helallik alsın.
Subhanallah.
Kendinin hanımı da seyideymiş. Yine helal, helal kazanç elde etmekle ilgili buyuruyor ki bizim yolumuzda el helal, helal kârda gönül ise hakiki yarda olmalıdır. Ve Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirruhu kimsenin neyi maksat edinirse ona kavuşacağını bildirmiş. Himmet etmek Allahu Teala'nın isimleriyle münasebet olan bir zatın kalbinde yalnız bir işin yapılmasını, bulundurmasını dilemektir. Bu şeye teveccüh denir demiş. Biz de bugün teveccühle bitirelim. Teveccüh yönelmek demektir. Nakşibendilikte bir de teveccüh ameli var. O da şeyh belli zaman diliminde nefes verir müritlerine. Onun için kıssada anlatılır ya menkıbede, Hacı Bektaşi Veli Hazretleri Yunus Emre'ye nefes mi istersin, buğday mı demiş. O da çocuklar aç, nefesi ne yapayım, buğday verin demiş ama sonra pişman olmuş. Fakat demiş bizden geçti, sen artık Tapduk Emre'yi bulacaksın. Nefes çok kıymetlidir, teveccüh çok kıymetlidir. Allahu Teala gönlümüzü Allah'a teveccüh ettirsin, saadatları da bize teveccüh yöneltsin ve bize himmet etsinler inşallah.
Amin, amin. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Dilinize, gönlünüze sağlık.
Eyvallah.
Evet kıymetli dostlar, Bir Büyüklerin İzinde programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yüzünüzden ve gönlünüzden tebessümünüz hiç eksik olmasın. Sizleri en güzele emanet ediyoruz. Muhabbetle kalın efendim.